Herkese merhabalar sevgili dostlar. 23 Mart Perşembe günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dilerseniz onu da seyredebilirsiniz. Orada da 8 koşul bir program var. Bir adet banko verdik altılı ganyanda. Bunun haricinde alternatif tek atabileceğiniz bir koşuyu belirttik. Bunun haricinde de bizim iki safkanımız Deviren abi Güzel Gözde İzmir'de start almakta. Son yarışta onunla ilgili detayları da belirttik arkadaşlar, bilginize. Kocaeli tahminlerine geçiyoruz arkadaşlar. 9 koşu var. İlk altılı 5 çeyrek geçe başlayacak. İlk koşuyla birlikte ikinci altılı ise dördüncü koşuyla birlikte saat 7'de start verilecek. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Geçelim tahminlere. 15 handikap 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı ilk koşu arkadaşlar. Bizim favorimiz 3 numara Yalan Dünya olacak bu yarışta. Bir hafta evvel elde ettiği ikincilikle birlikte son 5 yarışındaki tabelasıyla birlikte bu yıla iyi başladı diyebiliriz Safkan. Bir beşincilikle başladı. Bir sonraki yarışını kazandı. Şu anda da hiç tabeladan çıkmadan geliyor, burada favori olarak veriyoruz bu ismi. Yanına hemen ilave olarak önereceğimiz Safkan 14 gün evvel 3. olan bir isim. O 6 numaralı Safkan arkadaşlar Marvel'in ve 14 gün evvel bir yarış kazanan bir Safkan Metin Ahmet ile birlikte Another Place 4 numaralı Safkan'da burada arkadaşlar şans veriyorum. Başka bir ismi burada değerlendirmeye almak istiyorsanız yazabilirsiniz. 1 numara, 2 numara vesaire hiç fark etmez. Biz burada 3, 6, 4 şeklinde bir öncelik sıralamasıyla toplam 3 tane atla ilk ayağa geçmeyi planlıyoruz. İkinci koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı 9 safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. Burada beklentimiz olan isim de var. Favori gördüğümüz safkan da var. Bunlar üzerinden bir oyun kuracağız. Bir numara Desert Fire 14 gün evvel ikinci olan 6 yarıştır tabelayla gelen, son 6 yarışında tabelayla gelen safkan bu mesafede 2.07 bir derece görmüş bir safkan. Bu ismin favori olduğu kanaatinde bence hemfikiriz. Tek atılabilir bir safkan olarak değerlendiriyorum. Fakat 4 numara Dream of Honor isimli safkanı da dikkat çekmek istiyorum. Kadir Tokaşoğlu ile start alacak olan safkan ilk yarışında 5. olmuştu. Uzun bir aranın ardından 19 gün evvel start aldığı yarışta bence fena olmayan bir performansla 6.lık sergiledi. Bu safkan bu yarışta daha iyi performans sergileyebilir. İdmanları gösterecek olursak Dream of Honor'ın böyle bir rahat tempo idmanı bulunmakta. İstanbul'da iç pistte çalıştırılmış. Kuma şimdi Kocaeli'ye yarışa geliyor arkadaşlar. Desert Fire zaten bildiğiniz gibi iyi durumda geliyor bir numaralı safkan arkadaşlar. Yani ya bir tek ya 4 ilave şeklinde bir oyun düşündüm buraya. Başka bir at eklenmesi gerekirse de 7 numara Run to Victory'yi de değerlendirmeye alabilirsiniz. Üçüncü koşuya geçelim. Şart 5 4 yaşlı Araplar 1500 metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Burada Gürobası tabi bu grubun içerisinde ön plana çıkan isimlerden birisi ve Ulu Doruk tabii ki öyle. Diğer safkanlar içinse 2 numara Hızlı Emel'i söyleyebiliriz. 2 yarıştır kazanıyor olması itibariyle, fakat 6 gün evvel koşan iki safkan var burada. Bakın Gürobası ve Ulu Doruk.
Uludoruk son koşuyu kazandı 6 gün evvel. Gürobası 6 gün evvel 7. elde etti. Biz burada Uludoruk'un ekürüsü Doruk'un Ayazı ile birlikte koşması ile birlikte 6 safkan olan bir yarışta 2 isim ekürü koşuyorsa arkadaşlar, 2 safkandan birisi de eğer birazcık daha geri planda kalıyorsa burada bir fedai yarışı koşabilir. Yani 6 numaralı safkan 3 numaranın kazanması için bir yarış koşabilir. Burada bir taktik yarışı izleyebiliriz. Bu yüzden ben buna da istinaden 1 numarada son yarış kötü geldiği için 3 numara Uludoruk tek diyorum arkadaşlar. 2 numara Hızlı Emel'de iyi bir performans sergileyecektir. Sıralı ikili 3 arkası 2 veya 1 veya ikisi birden yazılarak 3 arkası 1-2 şeklinde de oynanabilir arkadaşlar. Bu yarışta bu şekilde bir önerimiz bulunmakta. Dördüncü koşuya geçelim. Kısa vade 6, 4 yukarı Arap atları 1900 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak 10 adet safkan bulunmakta. Bu 10 safkan içerisinde 10 gün evvel koşup yarışını kazanan Erdoğdu 4 numarayla başlayacağım. Onur Yıldız'da start alıyor safkan, bu koşuda ilk önerimiz oluyor. Peşine de hemen 1 numara Gündüz Düşü diyeceğiz. Tolga Yıldız'ın bineceği isim, o da 10 gün evvel 3. oldu. Daha evvelki iki yarışında kazanmıştı. Bu safkana da burada şans veriyorum arkadaşlar. 1 ve 4 yeterli olabilir ancak daha fazla at yazmak istediğiniz takdirde burada ilave edebileceğiniz 1-2 safkan bulunmakta. Birincisi Görkem Özçelik'le birlikte ilk parıltı 7 numaralı safkan arkadaşlar. 14 gün evvel koştuğu koşuyu kazanmıştı. Ve 9 numara son parıltı, yani böyle ismen denk gelmesi bir tesadüf arkadaşlar burada tamamen. Ayhan Kurşun'la birlikte start alıyor. 17 gün evvel 3. oldu. Bu safkanı da ilave olarak burada sizlere seçenek olarak sunuyoruz. 1-4 yeterli, 7-9 ilave seçeneği olarak değerlendirdiğimiz safkanlardır. 3 numara Muzo Baba ile ilgili de şunu söyleyeyim. 5 gün evvel start alıp 5. olmuş olan bir safkan olması itibariyle bir süredir galibiyete uzak. 5 gün evvel koştu. Bu mesafe uzun bir mesafe. Rakipleri çok kuvvetli. Şansını birazcık daha düşük görüyorum arkadaşlar. Bu safkanın. Benzeri bir durum 2 numara Çivici için de geçerli diyebilirim. Benim yorumlamam bu şekilde. 5. koşuya geçelim. 17 handikap 4 yukarı İngilizler 2000 kum pist yarışı arkadaşlar. 10 gün evvel 3. olan bir safkan. Six Life 2 numaralı safkan Nevzat Avcı ile birlikte bizim burada favori gördüğümüz safkandır. Peşine bir hafta evvel ikinci olan bir safkan 4 numara Neos sizlere önereceğiz. Daha sonra arkadaşlar Ayhan Kurşun'la Son of the King 8 numara 21 gün evvel 3. olmuş bir isim. 2 yarıştır da ikinci gelmiş bir önceki yarışlarında. Bu yıla iyi bir başlangıç yaptı fakat bir türlü galibiyet getiremedi. Bunun haricinde arkadaşlar 10 numara Robin Empire Alican İnci biniyor 10 gün evvel sürpriz bir galibiyet elde eden safkan burada da bu mesafede etkili olması itibariyle yine benzeri bir galibiyet elde edebilir. Bunun haricinde atı ilave etmek isteyenler 9 numara Wellborn, 5 numara Commitment isimli safkanları burada ilaveler olarak yapabilirler arkadaşlar. 5 numara ve 9 numarayı da Biz geniş kuponlarda yine yazılmasını tavsiye ediyoruz. Bunun haricindeki önerimizde 2 numarayı favori tuttuk. Daha sonra 8 numaralı safkanı, 10 numaralı safkanı arkadaşlar, 4 numaralı safkanı burada size esas öneri olarak verdik. 4 at esas öneri, 2 at ekstradan yazmak isteyenlere önerimizdir. 6. koşuya geçelim. Meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı arkadaşlar. Berkan Çığla ile birlikte 1 numara Atakan Bey. Bir hafta evvel 4. olan isim burada avantajlı gördüğümüz bir safkan olarak sizlere öneriyoruz. Peşine arkadaşlar burada 3 yarıştır ikinci gelen Gaggo Bey 3 numarayı önereceğim. Erhan Aktuğ'yla birlikte burada Guest of Honor önereceğiz. 4 numarayı Gaggo Bey'de de Görkem Özçelik start alıyor. Onu da belirtmiş olalım. Daha sonra arkadaşlar burada 2 at var. O 2 at için size idman göstereceğim. Aklınıza takılmasın. 5 numara Marsilyalı arkadaşlar. Bakın 1-0-1 60 24 20 şeklinde bir idmanla geliyor. Sentetik pist olsa da çok iyi bir idman arkadaşlar. Burada Marsilyalı'yı yazmakta fayda var. 5 numarayı yazın derim. 6 numara Van Ol'un idmanı olmadığı için burada net bir şey söylemek zor. Safkan son yarış kötü koşmuştu. Bir önceki yarışlarda bir ikincilik bir dördüncülük var. Şans verilebilir gibi duruyor ancak çok da fazla tavsiye etmiyorum doğrudan. Burada 1, 3, 4, 5 şeklinde 4 atlı bir oyun yapılmasını öneriyoruz. 7. koşuya geçelim. Kısa vade 6, 4 yukarı İngilizler arkadaşlar. 1700 metrede kum pistte start alacaklar. Şimdi 6 safkanın start alacağı bir koşu burası. 14 gün evvel koşan 2 isim var. 148 gün arayla gelen bir safkan var. 24 gün ara, 21 gün ara, 10 gün ara şeklinde safkanları görüyoruz. Ben 14 gün evvel koşup ikinci olan Ayhan Kurşun'da 4 numara Headman'i burada favori görüyorum. Bu safkanın kazanmasına neredeyse kesin diyebiliriz. Tabii ki sert bir grup fakat burada bu ismi tek geçebiliriz. 4 numara Headman benim favorimdir. Tek olarak veriyorum. Tabii ki 1 numara Avukat ve 6 numara Lion Empire özellikle burada galibiyet için diğer önemli ciddi adaylar diyebiliriz. Tabii ki diğer isimler de işte Quampo, El Patron, King Collion burada yaban atılacak atlar değil hiçbirisi. Ancak içlerinden seçmek gerekiyorsa 4 numara Headman favori. Arkasında da 1 ve 6'yı bekliyorum. Sıralı ikili 4 arkası 1-6 şeklinde de garanti bir oyun olarak düşünülebilir. Tabii bizim için önemli olan burada altılı ganyanda 4 numara Headman'in tutması diyebilirim. Ya bu Headman'in şu anda bu yarışı kaybetmesine neden olacak hiçbir şey yok. Onu söyleyeyim. Şu şartlar altında normal bir yarış koşulduğu takdirde yarış kazanması çok beklenecek bir durum olur diye düşünüyorum. Tabii pistte bir yağış durumu olursa o ne kadar etkileyebilir, nasıl yarışa etkileri olur, rakiplerin nasıl etkiler, kendisi nasıl etkilenir kısmı ayrı bir mesele. O da tabii ki yarış vakti geldiğinde incelenir ayrıca. Geçelim 8. koşuya arkadaşlar. Kısa vade 6-3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada sizlere önereceğimiz arkadaşlar isimler var. 7 safkan içerisinde ben garantiye alınması gerektiğini düşündüğüm bir koşu burası. Kimi önereceksin derseniz arkadaşlar önce 1 numara Atlı Kaya ile başlayalım.
Mahmut Turan'la start alıyor. Bir hafta evvel kazandı. 2 numara Alucard'la devam edelim. Tolga Yıldız'la start alıyor. 2 yarıştır kazanıyor. Jesse Affetmez'le devam edelim. 17 gün evvel ikinci oldu. Bir önceki yarışı kazandı. Daha sonra 5 numara Master Classman diyelim. Ayhan Kurşun'la start alıyor. 52 gün arasına rağmen tehlikeli bir at. Bu yeterlidir. Onu söyleyeyim. Yani 1, 2, 3, 5, 4 safkan burayı kesinlikle garantilemek için bize lazım. Taizu'da ne yapacak onu çok merak ediyorum açıkçası. 8 gün evvel kötü bir yarış performansı var. Fakat burada belki üçüncülük falan alabilir böyle sürpriz bir şekilde. Hani verdiğimiz atlardan birine ikisini geçerse belki üçüncülük vesaire alabilir. Ama galibiyet zor gözüküyor. 1, 2, 3, 5 garanti oynamak isteyenler için önerimdir. Küçültmek isteyenler varsa tercihen istediğinizi seçip buradan daha küçük bir oyunda yapabilirsiniz. 9. ve sonuncu koşu 15 handikap dişi 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar Mahmut Turan'la birlikte 7 numara Nurgül Can burada satılık olarak da çıkartılmış yarışa. Bir hafta evvel 5. olan bir önceki yarış 4. gelen Safkan 7 numarayla başlıyoruz. Daha sonra burada 15 at var arkadaşlar. 3 tanesinin ekür olduğu bir koşu. Tabii ki başka isimleri de ilave edeceğiz bu durumdan ötürü. Demir Bike 3 numaraya şans veriyorum arkadaşlar. 10 gün evvel 3. olan Safkan. 2 numara Bal Diyar Görkem Özçelik biniyor. Yüksek kiloya rağmen son yarışı kötü olmasına rağmen daha evvelki yarışlarındaki performansından ötürü burada bu safkanı da değerlendirmeye almamız gerektiği kanaatindeyim arkadaşlar. 2 numara Bal Diyarı burada yazmanızı tavsiye ediyorum. Sürpriz bir isim gelirse burada diye düşünebileceğimiz safkanlar da var. İşte 6 numara Bir Sen de Fost olabilir. 5 numara Oyamer olabilir arkadaşlar bu isim. Sürpriz olarak yine 8 numara Durulay olabilir. Bunları da değerlendirmeye alabiliriz. Tercihen yazmak isterseniz son ayak olması itibariyle. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bir videomuz yayındadır. Dileyenler, izlemek isteyen arkadaşlarımız izleyebilirler. İzmir videosunu. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.